Of, çok sıcak oldu ya, uyuyamıyorum. Ne oluyor sıcak bu sıcak ne ya?
Of, çok terledim, yanıyor. Of ya, her yer ateş gibi oldu, ne oluyor ya?
Bu sıcak ne ya? Bu ne bu? Her yer alev almış. Kızlar, Bahar, uyanın çabuk. Çabuk uyansanıza.
Anne!
Her yer lav olmuş.
Ne olmuş?
Bu ne böyle? Kim yaptı böyle burayı böyle?
Baba
Böyle burada kaldık kızlar.
ya baba biz bir şey yapmadık.
Ben uyuyordum, her yerim sıcak, terlemişim. Şu halime bak ya.
Bak ben de terlemişim.
Ebru nerede? Ebru'ya bağırıyorum. Ebru!
Baba ay anne.
Ebru!
Ne oluyor burada ya?
Allah'ım yarabbim.
Hii, bu yerin hali ne böyle?
Her yer lav olmuş. Biz ne yaptık böyle ya?
Bilmiyorum, ben de içerideydim. Bir sıcaklık geliyor mu anlamadım buradan olduğunu.
Ne yapacağız? Biz burada kaldık. Çocuklar karşı tarafta.
Ne yapacağız? Anne bak.
Ben sizin yanınıza gelmem lazım hemen.
Gökhan çocukların yanına.
Anne ben de hissetmiştim sıcak olduğunu.
Gökhan çocukların yanına hemen geç. Ee, şeyleri at, yastıkları at dikkatli bir şekilde.
Baba seni çabuk ol.
Ya ortaya niye attın o kadar ya?
Çok ortaya gitti ya.
Ya bütün yastıkları kullanmayın.
Ben geçiyorum karşı tarafa. Kızlar dikkat edin, tamam mı?
Baba sen nasıl dikkat et.
Gökhan sen karşıya geç. Bahar'la Banu Ali'yi sırtında öbür tarafa geçirmen lazım.
Tamam.
Dikkat et.
Sıcacım.
Düşeceksin Gökhan. Gökhan dikkat etsene ya. Çocuk gibi hareket ediyorsun.
Oh.
Bir dur dinlen. Ondan sonra onları karşıya geçir. Oradan da bu taraftan doğru direkt benim yanıma gelirsiniz, tamam mı?
Dikkat edin. Nasıl geçireceğim ben bunları karşıya ya?
Sırtında.
Banu Ali hafif, ilk önce onu al istersen.
Banu Alya yavaş kızım.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş.
Yavaş ol. Düşebiliriz.
Gökhan dikkatli bir şekilde.
Bir yastık daha mı koyalım ya?
Ee, dur Bahar.
Bir yastık daha koy.
Heh.
Düzgün at yastığı.
Tamam. Bütün yastıkları da kullanmayın.
Her yer alev. Her yer alev.
Erirse bir daha aklınız kalmayacak.
Banu Alya dikkat et çabuk.
Dikkat et. Dikkat et Banu Alya. Gökhan dikkat et, geç.
Ah.
Heh. Dur dur dinlen şimdi. Şimdi dinlen. Bir dakika dinlen.
Oh. Ah.
Dur. Allah'ım ya Rabbim, benim de aklımı çıkartıyorsunuz ya.
Çok tehlikeli burası.
Bence de çok tehlikeli. Bahar bekle.
Ebru. Çok çok susadım ben.
Susadın mı?
Çok sıcak burası.
Su getireyim mi? Uzaktan verebilirim belki. Olur mu?
Yetişemeyiz ama.
Doğru.
Bizim üstümüze su fırlat sen.
Hayatım su falan geçirmez.
Hortum falan yok mu?
Hortum yok evde ya. Keşke hortum alsaydık bir tane. Şimdi sulardık burayı.
Şimdi, şimdi de
Anneciğim su uzatamam ki, baksana.
Bekle geçiyorum. Dur yavaş.
Dikkat et. Bahar'ı da al.
Dur yavaş.
Aa, dikkat et ya.
Bahar. Bahar çok yavaş git, tamam mı sırtıma?
Allah'ım ya Rabbim, nereden geldi yine bu lav?
Sen ağırsın.
Ya siz bir şey falan mı yaptınız? Nereden geldi bu lav?
Ne yapalım anne?
Kim getirdi bu lavı evimize?
Yavaş diyorum.
Dikkat dikkat!
Yavaş.
<laughs> Ne yaptınız ya?
Yavaş olsana biraz, tehlikeye atıyorsun bizi ya.
Allah, ay çok şükür kurtuldunuz.
Oh.
Biraz dinlenin. Bakın dinlenmezseniz ayağınız falan kayar, direkt lavın içine düşersiniz.
Oh. Başım döndü.
Bahar ayağını çek yerden.
Başım döndü, az kalsın düşecektim.
Ben de burada var ya heyecandan çok kötü oldum. Size şu an yardım edemiyorum ama sadece size destek verebiliyorum.
Yastıklara ne oluyor?
Ne oluyor, yastıklar kayboluyor.
Gidiyor.
Hii, gitti yastıklar.
Yastıklar gitti. Gitti yastık. Bana yavaş düşeceksin aşağı, ne yapıyorsun?
Dur dikkat et Gökhan, tutsana çocuğu.
Tutuyorum.
Banu Alya'nın yanına karşıya geçti. Keşke oradan direkt buraya gelseydiniz ya.
Ben şimdi Bahar o tarafa atacağım karşıya.
Nasıl atacaksın, saçmalama.
Bir şey olmaz.
Çocuğun bir yerine bir şey olur. Hayır Gökhan, öyle bir şey yapma.
O zaman yastığı koy. Herkes tek artık. Kendi zıplayacak.
Gökhan tek bir tane yastık kaldı. Onunla ortaya basıp oradan zıplamaya çalışmanız lazım.
Ortaya at.
Ortaya at anneciğim.
Annenin ayağım titriyor.
Anneciğim dikkatli ol, dikkatli.
Dikkat et hadi. Tamam, ilk ben geçiyorum.
Bence iyi. Gökhan ilk sen geçiyorsun da çocuklar nasıl geçecek oradan ya?
Oo. Çabuk güzel gelin. Dikkat edin. Bana ne?
Gökhan onlar tek yastıkla geçemezler. Bir şey yapman lazım.
Ne yapmam lazım?
Bence sen tek bir ayağını oraya at. Bahar gelsin. Bahar'ı karşıya geçir, sonra Banu Ali'yi geçir.
Bana tutunarak geçin gel.
Bahar dikkatli bir şekilde ayağını oraya at. Babandan tutun.
Yavaş yavaş düşeceğiz ikimiz de.
Dikkat dikkat dikkat. Ah kızım ayağın yere değiyordu.
Geçtim.
Acıdı mı ayağın?
Yok.
Tamam. Banu Ali dikkatli. Gökhan onu kucağına al istersen sen. Heh, dikkat dikkat düşeceksiniz, durun.
Düşecek, yavaş diyorum sana. Dur.
Banu Ali dikkat et, ayağın yere değecek Banu Ali.
Ayağın yere
Ayağı lava değiyor Gökhan.
Çabuk yastık yeri, çabuk olsana.
Çabuk yastık eriyor. Geçin karşıya hadi. Acele etmeniz lazım. Gökhan ayağını çek.
Aa ayağım, ayağım.
Bu yastık da gitti işte, ne olacak şimdi? Neyse Bahar dikkat et.
Aa, yavaş dur, ne yapıyorsun?
Gökhan vakit kaybetmeden ya da kıpırdamayın kızım, bir durun.
Ya bunlar çok kımıldıyor ya.
Hemen bir dakika dinleniyorsunuz, sonra bu tarafa atlıyorsunuz, tamam mı?
Lan.
Lav. Şimdi siz babanızın arkasına sıralanın.
Çabuk.
Yavaş yavaş bu tarafa atlayacaksınız, tamam mı? Bak lavlar bu tarafa doğru geliyor, gelmeden.
Emre o tarafa geliyor.
Bu tarafa mı geliyor? Ne yapacağız şimdi ya?
Bu tarafa gidiyor, nasıl atlayacağız?
Yaşasın, lavlar gitti Gökhan.
Bu tarafa geldi ama ya, nasıl geçeceğiz?
Nasıl bu tarafa geldi? Ay arkadaşlar bu sefer de bu tarafa gelmiş ya.
Susadım.
Anneciğim su veremiyorum ki, uzanamıyorum. Şu an lavlar bana daha çok yaklaştı, size hiç ulaşamıyorum.
Bizim bir türlü oraya geçmemiz lazım. Sandalyeleri almam lazım benim.
Gökhan evet bu sandalyeye Bahar, Banu Ali siz geriye çekilin. Siz yapamazsınız.
Nasıl olacak?
Gökhan sandalyenin birini al.
Şuraya.
Dikkat et bak.
Yastık getirdin mi? Koy yastığı şuraya.
Heh, o yastığın birini koy.
Nereye koydun ya?
Kızım nereye koydun ya? Neyse bir tane daha yastık varmış Gökhan. Heh. Onun adımını at. Sandalyeyi buraya getirmen lazım.
Oo, bunlar yastıklar küçük.
Dikkatli. Küçük mü? Dikkat et, yanabilir Gökhan onlar. Yavaş yavaş yavaş.
Ah, ah.
Tamam. Şimdi de şu sandalyeyi al hayatım. Bak ben uzanamıyorum çünkü benim ayağımın dibinde de lav var.
Oh!
Tamam geç.
Geçtim, kurtuldum.
Oh be, kurtulduk sonunda.
Geçemiyorum. Ben geçemiyorum.
Kurtuldum.
Ne demek geçemiyorum anneciğim? Bahar, Banu Alya. Çabuk gel. Gel anneciğim. Ya kızım ne yapıyorsunuz? Sürekli düşüyorsunuz. Yürümeyi yeni mi öğreniyorsunuz ya? Bu tarafa geçmeniz lazım diyorum.
Hayır, geçemem.
Gökhan ne yapacağız şimdi?
Ya ben yine gitmem gerekiyor o tarafa ya.
Gökhan hadi çabuk, lavlar yükselmeden bak sandalyelerde yanarsa kalırsınız orada.
Oh.
Dikkatli bir şekilde. Yavaş, babana fazla ağırlık vermemeye çalış. O nasıl olacak bilmiyorum ama.
Çabuk.
Gökhan.
Sıkı tutun. Sıkı tutun.
Gökhan sıkı tutun.
Boyundan tutun.
Heh, Gökhan dikkat et.
Çabuk.
Ya ben kalacağım.
Gökhan yavaş. Bahar bekle anneciğim dur. Gökhan dikkat etmelisin bak.
Ebru çok sıcak.
Çok mu sıcak?
Evet.
Kesin şimdi.
Yüzüme yüzüme geliyor.
Hayatım bak onlar yanacak birazdan. Sandalyeler yanarsa Bahar'ı hiç geçiremezsin. Dikkat. İn. İn Banu hadi. Dur.
Bahar'ı nasıl geçireceğiz?
Bilmiyorum. Hele bunlar yanarsa ne yapacaksın?
Bahar çok ağır.
Ya sandalyelerden biri falan yanarsa ne olacak?
Hemen geçmem lazım benim.
Geç geç geç. Geç. Heh. Dikkatli dikkatli dinlen bir dakika dinlen.
Oh. Çok yoruldum.
Hayatım dinlendiysen hemen Bahar'ı sırtına al. Ne oldu? Hii, sandalyelerin biri nerede ya?
Çabuk sırtıma gel çabuk.
Yanmış şimdi bak, yastıklar da yanacak. Onlar daha dayanıksız. Dikkat edin. Gelin.
Sıkı tutun, sıkı tutun.
Gökhan dikkatli olman lazım. Hızlı olman lazım. Dikkat dikkat.
Kımıldama üstümde.
Gökhan en zor kısmı oradan başlıyor. Bir dakika dinlen burada.
Ne yapacağız?
Ya sandalye çatlıyor mu ne? Çatır çutur ses geliyor.
Evet Bahar, senin inmen lazım. Buradan zıplamamız gerekiyor.
Bahar in anneciğim. Teker teker zıplayın oradan. Gökhan önce sen zıpla. Sonra Bahar'ı tut. Bahar'ı karşıya geçirmeye çalış.
Aa, ayağım yandı.
Ne oldu? Dikkat et dikkat et.
Ayağım yandı.
Bahar baban seni çekecek anneciğim.
Bahar zıpla.
Elinden tut istersen. Tut. Hopla anneciğim dikkat et.
Dikkat et. Bir, iki, üç.
İki, üç atla. Oh, kurtulduk.
Oo, kurtulduk.
Bu lav nereden geldi?
Kurtulduk bu lavdan.
Kızım dikkat edin, evi başımıza yıktınız. Uf, Gökhan ya.
Çok terledim. Halime bak, su gibi oldum.
Çok terlediniz evet. Çok susadınız. Ee, durun o zaman bekleyin, ben size su getireyim mi?
Getir hemen hadi.
Bekleyin durun ben.
Lavı da söndürelim, su getir.
Tamam su getireyim ama sadece size getireyim şimdi. Lavı nasıl söndürelim? Hortum mu var? Dışarı çıkınca hortum alalım.
Tamam. Tamam.
Bekleyin ben size hemen bir su getireyim. Alın bakalım. <gasps> Gökhan, Bahar, Banu Alya. Şimdi lav buraya gelmiş.
Ebru.
Ne yapacağız şimdi?
Bu ne böyle? Burası da lav olmuş.
Gökhan. Gökhan oraya geçtiniz. Oradan buraya nasıl geleceksiniz?
Nasıl geleceğiz?
Dışarıda çıkamayız. Oradan atlayabilir misiniz?
Hayır tabii ki de.
Uf, siz atlasanız ben atlayamam. Ben kaldım burada. Ne olacak şimdi?
Ne yapacağız? Sen mutfakta kaldın, biz de burada kaldık.
Yastık.
Yastık var mı? İçeriye bir bakın Gökhan.
Yastık mı kaldı kızım? Hepsi eridi yastıkların ya.
İçeriye bir bakın. Belki Gökhan kullanabileceğimiz bir şey vardır. Çabuk kullanmamız lazım. Hadi.
Bir bak bakalım bir şey var mı? Ben atlıyorum bunun üstüne ya.
Uf. Gökhan sakın atlama, saçmalama. Ben kaldım burada. Ben ne yapacağım? Bahar, Banu Alya dikkatli bir şekilde.
Vallahi dikkat et.
Ya da şey yapın. Gökhan siz üst kata çıkın. Ben de e, şuradan komşulara bağırayım balkondan. Gelsinler yardım, olur mu?
Tamam hadi ya, dikkat et tamam mı?
İtfaiye falan gelir belki, tamam.
Dur yukarı doğru çıkıyorlar.
Dikkat edin tamam.
Alya.
Acıtmayacağım annesi.
Sen o tarafa bakma anneciğim. Sen, sen öbür tarafa bak.
O tarafa bakma, bu tarafa bak. Tamam, ağlama.
Hayır Banu Alya lütfen.
Ağlama. Sakın kıpırdama Banu Alya'cığım. Tamam mı, kıpırdamıyorsun?
Evet bak yapıyor. Bak acımadı. Acımadı gördün mü? Acımadı acımadı bile anneciğim, hiç acımadı Banu Alya. Acımadı ama ağlarsan daha çok acır. Sakın kolunu çekme.
Ağlama Banu Alya, ağlama, ağlama.
Banu Alya. Kızım Banu Alya. Banu Alya. Ne yapıyorsun? Kızım niye uyuyorsun?
Anne hastayım.
Hii, anneciğim çok yanıyorsun sen, bir de üstünü örtmüşsün. Aç bakayım üstünü. Hii, bir de sıcak su torbası falan almış. Kızım kalkar mısın Banu Alya? Kalk anneciğim.
Ay ay.
Ama annem böyle olmaz ki. Hii, bakayım dur. Anneciğim ateşin çok yüksek. Kalk, hastaneye gitmek zorundayız Banu Alya. Aç anneciğim üstünü. Bu kadar sıcak olmaz. Bir de sıcak su torbası almış.
Ay ay. Anne açma.
Kalk gitmek zorundayız Banu Alya ya. Bir de bunu almış ya, sıcak su torbası. Kim doldurdu bu torbayı sana? Babaannen mi doldurdu yoksa? Kalk hemen çabuk. Kalk kalk kalk.
Ay anne anne.
Banu Alya ama böyle olursa daha çok hastalanırsın anneciğim. Eğer daha çok hastalanırsan doktor iğne vurmak zorunda kalır. Bak hemen gidersek belki iyileşirsin şurupla falan. Olur mu? Gel.
Tamam anne.
Hemen gel. Gel tamam, üstüne montunu giydireceğim. Hırkanı giydireceğim. Montunu değil ama hırkanı giydireceğim. Hadi gel.
Montumu dedi.
Montlarımızı annem kaldırmıştım. Hava sıcaktı ya. Yaz gününde sen niye hastalandın böyle? Yürü hemen montunu giy çıkalım çabuk. Anneciğim bekle dur. Hırkanı getireceğim tamam.
Anne başım ağrıyor.
Tamam aşkım ya. Of çok hastalandı gene, ne yapacağız? Al bak şunu giy anneciğim. Sadece bunu giy tamam.
O beni üşütür.
Anneciğim ama hava çok sıcak normalde. Sen hasta olduğun için üşüyorsun bir tanem. Giy. Giy anneciğim giy hadi. Hadi anneciğim bir an önce gidelim gel. Hastane kapanmadan. Hastasın biliyorum tabii ki gel.
Anne. Anne.
Çok ateşin var ya. Geç anneciğim geç.
Anne başım ağrıyor.
Neredesin dur gel. Ağrıyacak tabii, hastasın. Ateşin de çok var. Kızım boğazların da mı ağrıyor yoksa? Tamam dur. Tamam öksürme, iyice tahriş edeceksin Banu Alya. Kızım boğazların da mı ağrıyor? Tamam. Gıcık yaptı. Yukarı bak birazcık. Heh. Uf, çocuğuma ne oldu ya? Hemen gidelim de bir önce doktor seni bir muayene etsin. Her şeyi söyle tamam mı doktora? Bak az kaldı, gel anneciğim.
Ben de
Nereye gidiyorsun? Gel bu tarafa Banu Alya. Yapmaz anneciğim yapmaz. Niye iğne yapsın hemen ya? Her gittiğimizde bize iğne mi yapıyor sanki? Şurup verir belki. Hava verir, şurup verir. Böylelikle iyileşmiş olursun. Ağlama Banu Alya. Böyle olmaz ki ama. E ağrıyor bir de eve dönmek istiyorsun kızım ya.
ağrıyor.
Gel bak az kaldı. Bak geldik bile gel.
Hayır, hayır, İstemiyorum. İğne yapar doktor.
Anneciğim ne demek gitmek istemiyorum? Ha?
İğne yapar doktor.
Yapmayacak gel. Bak ben şöyle yaparım. Söylerim doktora. Doktor bey lütfen bize iğne yapmayın derim. O da yapmaz, tamam mı? Gel bak girelim, azıcık kaldı. Bak o kadar öksürüyorsun, hastasın ya.
İstemiyorum.
Hadi anneciğim geç. Girmek zorundayız, geç. Muayene olalım, ondan sonra çıkacağız, gel. Geç kızım geç. Gel anneciğim. Otur bakalım. Sıramız gelince gireceğiz, tamam mı? Bakalım. Hmm, içeride hasta var. O çıksın sonra biz gireceğiz. Anlaştık mı?
Anne çok korkuyorum.
Niye korkuyorsun anneciğim? İlk defa mı geliyoruz doktora?
Neden? Evet, ilk defa.
Hayır bak şimdi orada içeride bakayım hasta var hala. Evet içeride hasta var değil mi? O çıksın biz gireceğiz. Anlaştık mı? Korkma. Neyin varsa da söyle. Ateşin var.
Hayır, ben kaçacağım.
Hayır kaçamazsın Banu Ali ya. Ne diyorum sana? Gel buraya bak, kızacak bize. Doktor bize kızarsa ama gerçekten bu sefer iğne yapar.
Nasıl açılıyor?
Açamazsın gel. Anne olmadan açılmaz anneciğim, geç. Anneciğim bizim adımızı söyledi doktor. Hadi geç bakalım. Sıra bize geldi. Geç anneciğim geç geç geç.
Buyurun buyurun. Hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba hocam.
Merhaba.
Şu kapıyı kapatayım ben. Hocam merhaba ya. Banu Alya çok hastalandı.
Neyi var kızımızın?
E, aşırı ateşi var. E, ben fark etmedim bir de.
Ay, geçmiş olsun annesi.
Battaniyeyi üstüne çekmiş yatıyordu hocam baktığımda. Çok kötüydü.
Evet. Baksaydınız, niye bakmadınız annesi? Havale falan geçirir. Dikkat etsenize böyle şeylere.
Hocam işte e, üstünü başını kapatmış, zorla getirdim.
Ben, hayır hayır çıkartalım.
Hastaneye de gelmek istemedi.
Gel kızım bak. Gel Banu Alya'cığım. Bak ben seni seveceğim. Gel, çok tatlısın gel. Çıkartalım, bir muayene edelim.
Hadi Banu Alya doktorun sözünü dinle ama böyle olmaz.
Evet. Bir muayene edelim annesi.
Ben alayım hocam onu, tamam.
Öyle ılık bir duş yaptırsaydınız annesi, ateşi varsa baksaydınız da.
Hocam ateşi, ateşi olunca ben çok korktum, hemen getirdim.
Ateş ölçünüz yok mu evde?
E, vardı hocam.
Her evde olması gereken şey çocuk olan.
E, evet var. Var hocam var.
Tamam, bu çocuğu bir bakayım şimdi.
otuz sekiz buçuk falandı, korktum ben de hemen getirdim.
Oo, yine de çok, evet evet. Dur ben ne yapayım, bir önce ateşini ölçeyim çocuğun.
Tamam.
Annesi biraz ateşi var bunun.
Evet.
Ben şimdi bir muayene edeyim kendisini.
Tamam.
Hastamızın. Gel güzel kızım, gel bakalım. Öksürüyormuş benim kızım da. Hı.
Hocam boğazları falan da çok ağrıyor.
Ya bakacağım şimdi. Öksür kızım. Biraz da.
Hocam o ablası da okula gidip geliyor sürekli.
Allah Allah.
Ondan mı geldi, ne yaptı bilmiyorum.
Evet evet, bu aralar bir salgın var. Yani çocuklar çok hasta. Gel kızım bakayım. Şu okuldan da getiriyor evet öğrenciler.
Evet.
Sırtını dinleyeyim. Oo, ateşi gerçekten var. Öksür bakayım Banu Alya'cığım.
Hala.
Öksür.
Annesi ateşi var bunun. Ben şimdi buna önce bir serum verelim biz.
Evet hocam. Tamam. Tamam anneciğim.
Bir serum takayım ben. Tamam tamam canım, tamam canım benim.
Tamam yeter. Yeter.
Tamam. Hı.
Serum yapacakmış anneciğim bak.
Ver. Evet.
Korkuyordun iğne yapmıyor gördün mü?
Yok korkmasın, ben kızımı acıtmam. Gel bakayım Banu Alya'cığım.
Hadi yat bakalım sen şöyle.
Gel canım. Annesi öyle bir durumda yani şeyi beklemeyeceksiniz.
Evet hocam bir dahakine e, ılık duş aldırayım o zaman ben.
Evet, ılık duş aldırın. Evde ateş e, düşürücü de bulundurun bu arada.
Var hocam ağrı kesici ateş düşürücüsü.
Tamam.
Banu Alya sakın kolunu çekme anneciğim tamam mı?
Tamam.
Yoksa çok acır. Hayır öyle yapma ama Banu Alya.
Yok. Yok, ben acıtmayacağım Banu Alya'yı. Hiç acıtmayacağım annesi.
Banu Alya.
Tamam. Bir de şey yapayım.
Ağlama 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 anneciğim.
Bir de hava vereceğim ben şimdi. Hayır ağlamıyorsun, dur.
Banu Alya. Ama hayır hayır kaçamayız kaçamayız ne yapıyorsun?
Ağlamıyorsun. Ağlamıyorsun, gel. Bir de şey vereyim, hava vereceğim.
Anneciğim yat.
Yat kızım yat. Tamam, hiç korkma, hiç korkma.
Hava veriyor iyileşmen için yapıyor Banu Alya.
Heh. Hayır korkmuyorsun, hiç korkmuyorsun.
Hey, ama öyle yapma. Nasıl o zaman takacak anneciğim serumu?
Ben takarım. Aa, kolunu niye çıkarttın Banu Alya'cığım? İndirme.
Açar mısın anneciğim kolunu lütfen?
Aç aç. Açar mısın lütfen? Açalım, açalım. Acıtmayacağım Banu Alya. Acıtmayacağım annesi.
Sen o tarafa bakma anneciğim. Sen, sen öbür tarafa bak.
O tarafa bakma, bu tarafa bak. Tamam ağlama.
Hayır Banu Alya lütfen.
Ağlama. Sakın kıpırdama Banu Alya'cığım. Tamam mı, kıpırdamıyorsun.
Evet bak yapıyor. Bak acımadı. Acımadı gördün mü?
Acıdı mı?
Acımadı acımadı bile anneciğim hiç acımadı Banu Alya. Acımadı ama ağlarsan daha çok acır. Sakın kolunu çekme.
Ağlama Banu Alya, ağlama, ağlama kızım, ağlama. Tamam ağlama, bak hiçbir şey olmadı.
Tamam bak işte bu kadar. Tamam.
Hiçbir şey olmadı Banu Alya'cığım.
Bak serum da takacak ya şimdi iyileşeceksin.
Hiçbir şey olmadı Banu Alya'cığım.
Tamam Banu Alya lütfen anneciğim ya. Tamam anneciğim sakin ol.
Yok anneciğim hiç şey yapmadım. Bak zaten küçük serum takıyorum, gördün mü?
Evet.
Küçücük, hemen bitecek annesi.
Tamam hocam.
Heh, hemen bitecek, ateşi gidecek kızıma.
Ay serumunu da taktık. Benim kızım hemen iyileşecek. Biraz rahatlamaya başladın mı?
Tamam.
İstersen gözlerini kapat biraz uyu Banu Alya.
Tamam. Tamam.
Hocam serum bittikten sonra herhalde iğneye falan gerek kalmaz değil mi hocam?
Yok vermeyeceğim. Bir de ağrı kesici, ateş düşürücü şurup vereceğim şimdi kızımıza.
Heh, tamam. Reçete edersiniz hocam biz alırız onu.
Tamam biraz. Evet evet burasını bir de. Durun bir dakika.
Sakin ol ama bak. Ateşinin düşmesi için yapıyor doktor hanım.
Yok iyileşeceksin. Şimdi iyileşeceksin kızım.
Ateşin düşmesi için yapıyor ama böyle yaparsan olmaz Banu Ali, iyileşemezsin.
Hı?
Hayır çıkartamazsın.
Hayır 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 çıkartmıyorsun.
Çok kanar.
Hayır çıkartmıyorsun. Kesinlikle çıkartmıyorsun Banu Alya'cığım. Dursun annesi böyle.
Tamam hocam.
Beş dakika. Ben seruma bakın siz, bitmesine yakın beni çağırırsınız, tamam mı?
Tamam hocam. Tamam tamam hocam. Te- çok sağ olun teşekkür ederiz.
Hadi geçmiş olsun.
Bak iyileşeceksin gördün mü? Hiçbir şeyin kalmadı. Kolun mu acıyor? Çok sıkmış gibi evet. Tamam. Sakin ol ama geçecek anneciğim. Banu Alya. Anneciğim hadi uyan. Havan da bitti. Serumun da bitti. Doktor hanımı çağıralım hemen. Bekle hayır sen kendini çıkartma. Her şeyini düşürdün bekle. Doktor hanım. Doktor hanım.
Efendim canım, bitti mi?
Bitti de evet hocam serumu da bitti.
Tamam.
Havası da bitti herhalde.
Tamam şimdi annesi ben serumunu alayım.
Tamam.
Bir de ne yapalım? Bir idrar e, tahlili yapalım. Bir idrar yapar, yaptırırsınız veririz.
Tamam.
Bir de ona bakalım.
Tamam. Tamam hocam.
Tamam. Banu Alya'cığım hiç bu tarafa dön. Tamam mı aşkım? Hiç acımayacak. Ben şimdi çıkartıyorum annesi.
Tamam. Tamam hocam.
Tamam anneciğim, sakin ol, acımıyor.
Ağlama.
İşte geçti. Bu kadarcık.
Tamam, geçti.
Ağlama ama ağlama, bu kadarcıktı.
Tamam, çok geçmiş olsun. Hiçbir şey kalmadı.
Çok sağ olun hocam. Kalk bakalım.
Hadi annesi.
Bakayım. Oo, ateşin de düşmüş.
Evet, düşürdük ateşini. Ver kızım onu.
Hadi gel bakalım.
Tamam. Çok geçmiş olsun. Ben şimdi size bir tane şey vereceğim.
Uf, Banu